Hayal ettiğiniz her şeyi Apple ürünleri kullanarak gerçekleştirmeniz mümkün. Bu haftanın listesi yaratıcı yeteneklerinize yaşam verebileceğiniz uygulamalardan oluşuyor. İşte karşınızda Top 5.
Haftanın 5 numarası, kolayca çizimler yapmak isteyenlerin kullanabileceği Autodesk Sketchbook uygulaması. Dördüncü sırada insan gözünün göremeyeceği türde ilginç sahneleri temel alan fotoğraflar çekmenize olanak sağlayan SlowShutter var. Farklı renklerde tuşlara basarak değişik sesler çıkartabildiğiniz, iPhone'unuzu bir enstrümana çeviren Kezzy haftanın üçüncüsü. Haftanın zirve ortağı, iOS cihazlarınızda kolayca başarılı animasyonlar hazırlayabileceğiniz Animation Creator. Haftanın birincisi, iOS cihazlarınızda vektörel çizim yapmanıza olanak sağlayan Adobe İdeas.